Kırmızı tiyatro perdesi yanlara doğru açılıyor. Işığın altında bir yazı bize doğru büyür. Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali Ankara. Yazının sol üst köşesinden İbiş ellerini havaya kaldırmış, merhaba dercesine bizlere gülümsüyor. Yazının sağında ise boydan yan durmuş Karagöz, sevimli, yaramaz ifadesiyle İbiş'e bakıyor.
Aman Hacivat, koş koş, sana bir haberim var.
Beyaz perdede cumbalı evler ve Karagöz belirir. Hacivat soldan perdeye girer, Karagöz'ün karşısına gelir ve gölge oyunu başlar.
Aman Karagöz'üm ne oldu? Nedir bu telaş? Ne oldu? Yahu duymadın mı? yirmi bir Mart Dünya Kukla Günü'nde Ankara Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali başlıyor. Oo Karagöz'üm, bu ne kadar güzel bir haber. Peki festivalde neler var? Aman efendim, biraz sen, biraz ben. Başka? Efendim birbirinden renkli kukla oyunları. E bu kadar mı? Bu kadar olur mu? Minik misafirlerimize kukla ve Karagöz atölyeleri. Hatta onlara küçük sürpriz hediyelerimiz var. Oo efendim harika. Hatta Türkiye'de ilk defa işitme ve görme engelli çocuklarımızla birlikte bir oyunu hep beraber izleyeceğiz. Karagöz'de bu çok güzel bir haber. O zaman herkesi yirmi bir yirmi yedi Mart tarihleri arasında festivalimizde bekliyoruz. E hani festival nerede Karagöz'üm? Yahu efendim aşağıya bir link bırakıyorum. Hadi oyalama beni. Benim daha bir sürü hazırlık işim var. Haydi bakalım.
Karagöz ve Hacivat perdeden yanlara doğru geri geri çıkarlar, ekran kararır. Tanıtımımız boyunca sol üst köşede Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, sağ üst köşede festivalimizin logosu yer aldı. Proje koordinatörleri Umut Şafak Poyraz, Sanem Arıkan, Karagöz Oynatım Bahadır Bıyıklı, müzik Cihan Yurdakul yazdı. Festivalimize destek olan kurum ve kuruluşların logoları belirdi. Sırasıyla Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, Hadi Poyrazoğlu Geleneksel Türk Tiyatrosu Yaşatma Derneği, Ankaralılar Derneği, Altındağ Belediyesi, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Gazi Üniversitesi, Ankara Ticaret Odası, Ankara Sanayi Odası, Ankara Kent Konseyi, Kukla Sanat, Podyum Alışveriş Merkezi, B H S Grup, Hadi Bey Ankara Lezzetleri, Pusula Call Center, Artı Yön Medya Planlama, Etka Ajans.